Sizinle beraber davetsiz misafire yeni güncelleme gelmiş. Onu oynayacağız. Yeraltı bölümü yani. Birisiyle girmeniz çok önemli oluyor. Bizim o çekmece ağız bizim jeneratörleri bozuyor. Çekmece ağızlı bizim jeneratörleri bozuyor abi. Biz de bundan kaçarak jeneratörlerin 5 tane jeneratörün hepsini tamir etmeye çalışıyoruz. Şimdi bu bir dolsun bakalım. Çünkü sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Bu sırada birisi daha katıldı arkadaşlar. Hadi bakalım. 3 kişi gideceğiz. 3 kişi rahat rahat yeteriz abi biz. Çünkü 5 tane jeneratör var. Ve bu 5 jeneratörü de aynı anda bitirmemiz lazım. Bu çekmece ağızdan kaçarak. Kolay mod abi. Kolay modda bile içimizden geçiyor. Yani o kadar zor. Kabus modunda ne kadar zordur onu bilmem. Sadece kolay modda oynayacağım abi. Kendimi aşırı kasmayacağım. Hadi bakalım. Davetsiz misafir bölümünü çok sevdiğinizi biliyorum. Sevmediğinizi biliyorum ancak. Ya izleyen var mıdır bilmiyorum. Görev oldukça basit basit diyor. 4 jeneratör var ve onları orada çalıştırmanız lazım. Bir şey güneye giderse tamir et, mamir et. Kimse orada olmamalı. Bu yüzden kimsenin gözü verme. Jeneratörler patlayıcıları oradaki tamam. Yıkımı sorma. Büyük adam bunu bir sır olarak saklamamızı istiyor. Tek başınız. Başınız. Kesinlikle tek başımayız aynen. Jeneratörlerin bozuk olup olmadığına bakmayın arkadaşlar. Jeneratörler çıtır çıtır dökülecek.
Şuradan şey aç ona.
Çıtır çıtır. Hadi. Jeneratörlerin birçoğu gitti diyecektim ki çekmece ağızlı beni buldu. Ay ay. Ben gene bir yer bulup geleyim. Evet, 3, 2, 1.
Bu arada ev modunu kabus modunda oynayacağız. Ev modunu kabus modunda oynayacağız. Bir kere de bakalım ne kadar zorlayacak bizi. Kolay modda oynayalım bunu. Bu çünkü çok gayet zor bir mod. Liderlik tablosunu kapatalım. Şu an modemin dibindeyim. Çalışmazsa antenleri var, bir tane modemimiz var. Antenleri oynatıyoruz. Tamam. Tamam. Aha. Hı hı. Tamam. Çok kolay olduğuna eminim var ya. O kadar kolay olacak ki. Yani bir tane canavar öküz gibi ortalıkta koşturacak. O derece zor yani. Bak. Çekmece ağzı dediğim işte bu. Şurada bir yerde bir tane jeneratör patlatacağız. Biz de onu tamir edeceğiz. Gene teker teker bozacak ama 4 tane jeneratör tamir etmemiz lazım. Şimdi önce bu biraz jeneratörleri iyice tek tek patlatsın. Sonra biz gene yaparız. O aşağı yan tarafa gitti. Flash'ımızı gelme. Aşağıdaki şeyi bozdu. Şuradaki jeneratörü bozmaya gelebilir. Bak. Tamir edeceğimiz ilk jeneratör bu. Jeneratörü tamir ederken arkamız dönülü oluyor. Canavar geleceği zaman çıkıp yandaki dolaplara gireceğiz. Yani çok kritik. Bir yandan bunları da böyle tıklamamız lazım. Hadi bakalım. Bir yanımızdaki o patlattı, ben patlattım abi. Bunları yapamazsanız çık. Çık. Tamam, sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok. Tamam. Okey. Jeneratörlere devam. Devam edelim. %83, 85'i doldu. %90. Yes, tamir ettik. Jeneratör tamir olunca neden patladığını sormayın. Ben de bilmiyorum.
Sağa bak. Saklan. Biri çok hızlı. Az önce tamir ettiğim jeneratöre gitme lütfen. Gitti. Çekmece ağzı gitti. Burada dolap yoksa bunu tamir etmeyeceğim. Var. Puh, daha yeni başladık. Neden yapamadım bunu? Geliyor olabilir bu arada. Yapamadık. Yapıyorum şu an. Konsantre oldum. İkincisini tamir ediyoruz şu an. Tamam. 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 Bir tane de jeneratör var. Sol sağ. Sol. Burada dolap var. Soldakine direkt gireriz abi. Daha bismillah. Tamam bir saniye. Üçüncüyü tamir ediyoruz şu an. Diye düşünüyorum. Tamam, 4 tane tamir etmemiz lazım. Ya da 5 tane mi? Hiç fikrim yok. Bir tane daha bozdu. Ya abi sen bir sakin olalım mı ya? Dakikada bir gidiyorsun gidiyorsun bozuyorsun abi. Bir de bu görevi niye bize kilitlediniz abi?
Geliyor. Ayak sesleri duydum çünkü. Ya abi bir jeneratörleri bir sal be. Sal be. Sal be abi. Koşturacağım şuraya kadar. Yürüyeceğim. Her yerden gitmiş o. Var ya, uzun koridor olması var ya. Ya bismillah ya. Hızlı gelenleri ve aniden geliyorlar ya. Çok panik yapıyorum. Kardeşim sen az önce ne yaptın? Ya doğaüstü bir yeteneğin mi bu senin? Salak. Gitti mi? Gitti. Sıkıntı yok. Yeniden tamire başlayalım. Tamam. Bir tane jeneratör yiyor yani. 300 kez patlattım. Öldük. <gasps> Ucu ucuna. Ucu ucuna. Var ya. Yakında. Çemçük ağızlı. Geliyor mu çemçük ağızlı? Gelmiyor çemçük ağızlı. Sıkıntı yok yani. Puh! Bütün jeneratörlerin içinden geçmişsin. Bir tane jeneratör ayakta değil. Yarım saattir şunu tamir etmeyle uğraşıyorum. Çok şükür. Abi yeniden mi tamir edeceğiz? Deme bana. Deme. Lan. Abi 300 tane jeneratör patlattın zaten. Gözünü seveyim, o dördüncü jeneratördü.
O dördüncü jeneratör değil miydi? Veya üçüncü jeneratör mü neydi? Abi o dördüncü jeneratördü. Yok. Geçen geçti abi. Çünkü çekmece ağzı durmadan gidip gidip jeneratörleri patlatıyor. Bir kere de en zor modda şey oynayacağım. Ev bölümünü. Acaba nasıl olur? Çok uzun sürmedi zaten. Şu çekmece ağzı bize gelecek. Çok kötü. Bir ekran fotoğrafı alayım da. Kapak fotoğrafı olarak ekleyelim. Yok ya. Neyse ekran fotoğrafı falan da almayayım. Şimdi seviyeler diyorum, ev bölümüne girelim. Hadi bakalım oynayalım ama kabus modunda oynayacağız. Hadi bismillah.
Case 2, intruders.
Bu arada ilk bölümü de izlemediyseniz izlemeyi unutmayın.
You would want.
Yuh lan. Kabus modunda çok kötü olacak var ya. Kabus modunu açtığımda rezil olacağım.
This is an official report from the
Yemin billahi kabus modunda açtığıma rezil olacağım.
received reports that a criminal is in your local area. Unfortunately, phone service will be down for
İnşallah olmam. Çok kötü olacak çünkü. Bismillah. Daha yeni başladık.
Hide and under the house.
Hayır. Hayır.
Stay in one room.
Hayır.
Wait for the intruder.
Hayır. Hayır.
3.
Hayır.
Intruder sees you.
Hayır. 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 Hayır.
Hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
Hayır, yapma. Yapma. Hayır. Kapının önünde misin? Kapının önünde değil. Lan? Neredesin peki? Arka bahçede. Ön. Bura. Hadi. Kapının önünde. Kapının önünde. Kapının önünde. Çekmece ağzı kapının önünde. Çekmece ağzı kapının önünde. Çekmece ağzı kapının önünde. Uy. Ucu ucuna. Ah, kalp krizi geçiriyordum. Dayı bakıyor. Çekmece ağızlı. Tamam. Tamam. Var ya eğer seni öldürürsem evimdeki çekmece yaparım var ya.
Vallahi billahi seni öldürürsem evimdeki çekmece yapacağım. Kabus. Anacığım arama. Arama ana. Dur. Hayır tam da çıkamıyor muyum? Hayır. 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 Canavarın kaygısı var ya deli gibi artıyor şu an. Tamam. Çık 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 çık. Oo, 300 kadar arttı. Oğlum bağlantı tam da zamanında kesildi ya. Bağlantıyı niye bağlıyor bizim adam? Salak mı? Kalksın. Gitsin. Telefonu kapatsın. Tövbe tövbe. Bizim ana da bir türlü bizi salmıyor ya. Çekmece ağızlıdan kaçıyoruz. Biz burada çekmece ağızlıdan kaçıyoruz. Orada çekmece ağızlıyı çağırıyor. Mesaj falan atsaydık ya lan. Neyse. Buna ben bundan sonra çekme cihazı diyeceğim. Çekme cihazına çok benziyor. Seviyeler ev. Oyna. Kabus. Kabus. Pek iyi şeyler yaşamayacağız.
Case 2, intruders. The first thing you would want.
Case interested. Tamam. Haydi haydi diyor. Aynen. Çok kötü. Çok fena. Rezil olacağız var ya, ben onu gördükten sonra rezil olacağım. O gözler var ya beni rezil ettirecek galiba.
Is an official report from the department.
Çok kötü rezil olacağım. Havalandırmadan atak.
Your local area. Unfortunately, the phone service will be down for
Bu arada çok fazla şey oluyor.
To ensure your safety if you are a victim of any 1.
Kapının önünde.
Hide and don't wander the house. Stay in one room. 2. Wait for the intruder to leave the home.
Bağlantı kesilmezse çok iyi oluyor.
Then,
Hayır. Tamam.
I hope you are now prepared for when you are in a incident.
Kapının önünde. Daha yeni başladık. Bismillah ya. Daha yeni bir bismillah demedik. Son anda girdim. Çok hızlı geliyor. Füze gibi. İlk atak basit. Git. Aç. Yakışı.
Hayır. Ana arama. Anacığım arama ben. Bak çekmece ağzından kaçıyorum. Lan. Ha. Yo, sigortada yok ki. Mecbur. Mecburen bunu yapmamız lazım. Kameralar gitti değil mi? Öldük. Öldüm. Öldüm. Öldüm oğlum, sen de bir bağlan oğlum artık yeter. Kapının önünde. Anacığım kusura bakma. Seni kapatıyorum.
Hey, are you in there? It's me, your mom. I just wanted to get a hug from you.
Suratlı. Paçayı ucu ucuna kurtardım. Kapıyı açtı. Dolaba girdim. Çok zor. Çok zor. Kabus modu çok sıkıntılı. Çıktı. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Oh. Heh. Bizim kaygıyı azaltmamız lazım. Açık. Çık. Telefonu acil kapatmam lazım. Nerede? 3. Havalandırmadayım deme. Kapının önünde. Neden bu kadar sakin söyleyebiliyorum ki ben bunu? Geçeceğiz. Geçeceğiz. Burun çekmeme bakmayın bu arada, biraz hastayım. Her like bir geçmiş olsun. Hadi bakalım. Açalım. Şöyle açıyorum. Ya kardeşim. Kaygıyı çok fazla yüksek tutamıyorum. Bizim eleman da rastgele kafasını kafasını çeviriyor ya. Kapının önüne gelecek var ya. Az kaldı. Tamam, okey. Çık şimdi bu kameralardan. Kapının önünde değilsin biliyorum. Kapının önünde değilsin. İnşallah.
Evet, kapının önündeymiş. Kapının önündeymiş. Bay bay.